Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz üzere eşimle birlikte mutfağa girdik. Ne yapacaksınız diye soracak olursanız da eğer...
Bugün patatesli börek yapacağız.
Evet, bugün patatesli börek yapacağız. Eşim ne zamandır sayıklayıp duruyordu patatesli böreği.
Aynen.
Bugün ilk defa sizlerle birlikte ve eşimle birlikte börek yapacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim.
Geçelim.
Şimdi öncelikle malzemelerimi göstermek istedim. Gördüğünüz gibi öncelikle yufkamız var. 2 adet büyük boy patatesimiz, 1 adet orta boy soğanımız. Sonrasında yarım çay bardağını biraz geçecek şekilde sıvı yağımız, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, bu isteğe göre, 1 çay kaşığı karabiber ve yarım yemek kaşığı biber salçamız var. Sonrasında sosu için burada gördüğünüz gibi yarım su bardağı süt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı su. <laughs> Bunun içerisinde görünmüyor su. Üzeri için de çörek otumuz ve yoğurdumuz var. Şimdi tarifimize ilk olarak patatesleri rendeleyerek ve soğanları küp küp doğrayarak başlayacağız. Şimdi az önce eşim patatesi rendeledi. Ben de soğanı doğradım. Şimdi iç harcımızın tüm malzemelerini direkt olarak tavaya aktarıp hepsini kavurup ılımaya bırakacağız. Sonrasında da böreğimizi yapım aşamasına bir adım daha yaklaşmış olacağız. Şimdi patateslerimiz kavruldu. Bunu biraz ılımaya bıraktıktan sonra görüşürüz. Önce yağını gezdirdim. Üzerinde biraz. Orayı çekmemişiz. Bir sonrakinde çekeceğim ama.
Böyle böyle dolayarak dolduracağız ortasında. Şimdi sütü, zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı suyu karıştırıyorum ve böreğimizin üzerine dökeceğim bunu. Şimdi tarife ek olarak ben yumurta da kırdım. Üzerinin kızarık görünmesini istediğim için bu ikisini yoğurtla karıştırıp direkt süreceğim. Böreğimizin son hali bu şekilde oldu. Şimdi artık bunu fırına atabiliriz. Böreğimizin son hali de bu şekilde oldu. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun.
Şimdi böreğimizi de yaptık. <laughs> Yani onu da bitirdik sonunda. Bugün bir de yani ne zamandır yapmak istiyordum. Makyaj fırçalarımı birlikte temizleyelim istiyorum. Çünkü bayağı kirlendiler. Onları bir an önce temizlememiz lazım. Şöyle hepsini seçeceğim buradan zaten. Buradakileri zaten kullanmıyorum. Hepsi gördüğünüz gibi paketli bir şekilde duruyor. O yüzden onlara dokunmayacağım. Bir de süngerim var. <laughs> Çok kirlendi. Şimdi gördüğünüz gibi buraya seçtik zaten hepsini. O zaman hemen banyoya gidip yıkayalım bunları da. Öncelikle kirli sepetinin üzerine bu şekilde bir havlu serdim. Zaten başka dolabımız olmadığı için buraya koymak zorunda kaldım havluyu. Yıkadığım fırçaları bunun üzerine koyacağım. Şimdi şöyle bir kap aldım fırçalarımı yıkamak için ve şöyle bir süzgecim var. Yani bu yöntem çok pratik olacak. Kesinlikle siz de denemelisiniz. Öncelikle biraz su koyacağım. Suyumuzu koyduktan sonra şöyle Fairy'nin bulaşık deterjanını kullanacağım ben yıkarken. Şöyle döktüm. Bunu bir karıştıralım. Fırçaları da şöyle bırakacağım. Şimdi mesela şu fırçanın ilk haline bakın. Bir de <laughs> şimdi son halini göreceğiz. Şöyle son haline bakabilirsiniz. Zaten bayağı kirlenmiş. Zaten kirletmeye yetti bu. Bunları bir de bu sudan geçirdikten sonra suyu değiştirip tekrar temiz suyla yapacağım.
Süngerime bakın. Şurası daha arınacak. Şimdi şöyle suyu göstereyim. Bunu dökeceğim. Bu sefer biraz da sabun dökeceğim. Şimdi hepsini gördüğünüz gibi süngerler hariç aşağı tarafa bakacak şekilde yerleştirdim. Bunlar burada kuruya dursun. Biz de artık videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Bugünlük de böyle bir video oldu. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir ve izliyorsunuzdur da. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hem eşimle olan hesabımı hem de kişisel hesabımı takip edebilirsiniz. Şuraya bırakacağım zaten. İkimizin hesabını da oradan bakarak takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.